Merhabalar. Satırlarda veya sütunlarda sayılarınızın sıfır ile başlamasını istiyorsanız bunun kolay bir yöntemi var. Bunu uzun yolla tek tek yapmak mümkün elbette. Şöyle başına tırnak işareti koyup 0004 yazarsanız, bu 4 olduğu için söylüyorum. Bunu kabul eder ama bunu yüzlerce satırda uygulamak çok akıllıca değil. Dolayısıyla bunun kolay yolu şu arkadaşlar. Uygulamak istediğiniz hücreleri seçtikten sonra bakın şuradaki hücre biçimlendirmeye girdiğinizde bunun birkaç yolu var biliyorsunuz bu menüye girmenin. Burada Custom'ı açıp buradaki genel yazan yere kaç karakterli olmasını istiyorsanız o kadar sıfır koyun. Örneğin ben 4 haneli olmak istiyorsam 4 tane sıfır koyuyorum buraya. 5 yapmak istiyorsam 5 tane sıfır. Örnekte de burada zaten gösteriyor. Buna OK dediğinizde bakın bu artık 5 haneli bir sayı haline gelmiş oldu. İçine girdiğinizde hala 4, hala 103 ve bunu bir işlemle uygulayabilirsiniz. Yani bir sayı olduğunu göstermek açısından bakın 2 ile çarpayım. Gördüğünüz gibi işlemlerde de kullanılabiliyor. Kolay bir şekilde kaç haneli olmasını istiyorsak bunu buradan veya sağ tıklayıp hücre biçimlendirmeden veya Ctrl 1 kısa yollarıyla bu menüyü açıp yapmamız mümkün arkadaşlar. Şöyle 3'e de düşürebilirsiniz. 5'e de istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.